Rejenerasyon ile üreme canlılardan hangilerinde görülmez? Kertenkelede rejenerasyon ile kopan kuyruk yerine yeni bir kuyruk yapılır. Ancak kopan kuyruk kendisini yeni bir kertenkeleye tamamlamaz. Çünkü rejenerasyon yeteneği organizasyon düzeyi arttıkça azalır. Deniz yıldızı ve toprak solucanı rejenerasyon yöntemi ile eşeysiz olarak üreyebilirler. O halde doğru seçenek. Aşağıdaki eşeysiz üreme çeşitleri ve bu üreme çeşitlerinin görüldüğü canlılarla ilgili yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. Sporla üreme karayosunu. Doğru, karayosunu tohumsuz bir bitki. B. Tomurcuklanma ile üreme hidra ve aynı zamanda bira mayası mantarında mevcut. C. Rejenerasyonla üreme planarya yani yassı solucan. D. Bölünerek üreme öglena. Bu zaten bir hücreli canlılar için karakteristik bir özellikti. E. Vejetatif üreme mantar. Vejetatif üreme sadece bitkiler alemi için geçerli bir üreme şeklidir. Doğru seçenek E'dir. Bölünerek üreyen canlıların tamamında olaylarından hangileri ortaktır? D N A eşlenmesi olmadan herhangi bir üreme olayı gerçekleşmeyeceği için bu kesinlikle ortaktır. Bölünerek üreyen canlıların tamamı ökaryot hücreli olmadığı için çekirdek bölünmesini ortak olarak alamam. Bölünmenin sonucunda tabii ki de sitoplazmanın da ikiye bölünmesi gerekecektir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Bira mayasının çoğalması tomurcuklanma ile gerçekleşmektedir. Bu üreme şekli için açıklamalarından hangileri doğrudur? bir. Eşeysiz üremedir. Doğru. iki. Oluşan hücrenin genetik yapısı ana hücre ile aynıdır. Çünkü temeli mitoza dayanır. üç. Bölünme sırasında D N A eşlenmesi görülmez. Kesinlikle D N A kopyalanması görülecektir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Rejenerasyon ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? bir. Canlının değişen çevre koşullarına uyum yeteneğini arttırır. Bu eşeyli üreme için geçerli bir durumdur. Rejenerasyon ile üreme eşeysiz üreme şeklidir. iki. Bazı solucan türlerinde ve deniz yıldızında üremeyi sağlar. Doğru. üç. Omurgalı hayvanlarda sadece onarımı sağlar. Çünkü omurgalı hayvanlar organizasyon düzeyi gelişmiş canlılardır. dört. Rejenerasyon sırasında homolog kromozom ayrılması gerçekleşir. Yanlıştır. Rejenerasyonun temeli mitoza dayalıdır. Homolog kromozomların ayrılması ise mayoz bölünmede gerçekleşir. O halde cevabımız B seçeneği.
İkiye bölünme ve tomurcuklanma olaylarında özelliklerinden hangileri ortaktır? bir. Kalıtsal çeşitliliğin görülmemesi. Her ikisi de temeli mitoza dayanan e, olaylar olduğu için doğru. iki. Sadece tek hücreli canlılarda gerçekleşme. Tomurcuklanma olayı e, bira mayası mantarında ve e, hidra dediğimiz omurgasız bir deniz canlısında da görülür. O yüzden sadece tek hücreli canlılarda gerçekleşmez. üç. Bakterilerde görülme. Bakterilerde kesinlikle tomurcuklanma dediğimiz durum meydana gelmeyecek arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A. Çiçekli bitkilerde görülen üreme şekillerinden hangileri kalıtsal çeşitliliğe neden olmaz? bir. Gözyaşı bitkisinde yaprakçıklardan yeni gözyaşı bitkisinin meydana gelmesi, vejetatif üreme. iki. Çilekte sürünücü gövdeden yeni çilek bitkilerinin oluşması, vejetatif üreme. üç. Cam güzeli bitkisinin kopan dal parçasından yeni bir cam güzelinin yetişmesi vejetatif üreme örneğidir ve vejetatif üreme eşeysiz üreme şekillerindendir. Ancak kayısı çekirdeğinden yeni bir kayısı ağacının oluşması eşeyli üreme örneğidir. Burada kalıtsal çeşitlenme gerçekleşir. Doğru seçenek D'dir. Aşağıdaki yapılandırılmış giritte canlılarda görülen bazı üreme tipleri verilmiştir. Buna göre numaralandırılan üreme tiplerinden hangilerinde kalıtsal çeşitlilik meydana gelmez? Bölünerek üreme, tomurcuklanma ile üreme, rejenerasyon ile üreme temeli mitoza dayanan eşeysiz üreme şekilleridir ve bunlarda kesinlikle kalıtsal çeşitlilik meydana gelmez. Ancak tohumla üreme bir eşeyli üreme şeklidir. Cevabımız C seçeneğidir. Rejenerasyon yapabilen canlılarda gelişmişlik düzeyi ile yenilenme yeteneği arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Gelişmişlik düzeyi arttıkça, yani organizasyon düzeyi arttıkça rejenerasyon yeteneği azalır. Bunu şu örnekle açıklayabiliriz. Bir iş kazasında kolunu makineye kaptıran bir kişinin kopan kolunun yerine yeni bir kol oluşmazken, deniz yıldızı gibi omurgasız bir canlıda kopan kollar kendisini yeni bir deniz yıldızına tamamlayabilir. Doğru seçenek B'dir. Yanda eğrelti otunun üremesi şematize edilmiştir. Buna göre numaralandırılan olaylardan hangilerinin kalıtsal çeşitliliğe katkısı yoktur?
Burada sporofitten spor oluşumu mayoz bölünme, yumurta ve spermden zigot oluşması döllenme olayı olduğu için genetik çeşitliliğe katkısı mevcuttur. Ancak spordan gametofit, gametofitten yumurta ve spermler, zigottan sporofit oluşumu temeli mitoza dayanan olaylar olduğu için genetik çeşitliliğe katkısı yoktur. O halde cevabımız D seçeneği. Doku kültürü yöntemiyle çoğaltılan çilek bitkilerinin hücrelerinin hangilerinin kalıtsal bilgisi ata bitki ile kesinlikle aynıdır? Yaprak ve meyve kesinlikle ata bitki ile aynı kalıtsal yapıya sahiptir. Ancak yumurta mayoz bölünme ile oluşacağı için genetik olarak farklılaşma meydana gelir. Doğru seçenek C. Aşağıdaki şekilde doku kültürü yöntemiyle havuç bitkilerinin oluşumu gösterilmiştir. Buna göre açıklamalarından hangileri doğrudur? bir. Uygulanan yönteme bağlı olarak kalıtsal çeşitlilik meydana geldiğinden oluşan bitkiler olumsuz çevre koşullarına daha dayanıklıdır. Doku kültürü ile üreme yöntemi eşeysiz üreme çeşididir. Dolayısıyla herhangi bir çeşitlenme söz konusu değildir. iki. Kültür ortamına eklenen hormonlar kök ve gövde farklılaşmasını sağlayarak bitki fideciklerinin oluşumunu sağlar. Doğru. üç. Bitki fideciklerinin oluşumu ve fideciklerin büyüyüp gelişmesi mitoz bölünme ile sağlanır. Doğru. Cevabımız E.